Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili dördüncü sınıflarım. Bugün din kültürü ders kitabımız sayfa yetmiş beşte devam ediyoruz. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu yerle ilgili, yani Mekke ile ilgili neler biliyorsunuz diye söylüyor. Mekke, Suudi Arabistan'ın batısında yer alan kutsal bir şehirdir. Hazreti Muhammed yani Peygamberimiz beş yüz yetmiş bir yılında burada doğmuştur. İslam'ın en kutsal mekanlarından biri olan Kabe burada bulunur. Her yıl milyonlarca Müslüman burayı ziyaret eder. Mekke ayrıca çok sıcak ve kurak bir iklime sahiptir diyebilirsiniz. Devam ediyorum hemen. Allah'ın kutlu elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğmadan önce babasını altı yaşında anneanne, annesini kaybetmiştir. Bu durum onun hangi zorlukları yaşamasına sebep olmuş olabilir diye soruyor. Tabii ki de toplum içinde anne babasını yitiren birisi ne olur? Daha fazla dayanışma ve korumaya ihtiyacı hissetmesine sebep olmuş olur. Yani daha çok korunmak e, ihtiyacı olur değil mi? İnsan annesi babasını kaybedince e, korkabilir, e, sahipsiz kalmak gibi bir korku, endişe olabilir. E, ama tabii Peygamber Efendimiz e, dedeleri sahip çıkıyorlar, amcası sahip çıkıyorlar değil mi? Böyle bir şey mahal verilmiyor. Evet, bu deneyimler, yani annesi babasız kalmakta onun erken yaşta sorumluluk almasına ve başkalarının ihtiyaçlarına, kendi anne babası kaldığı için tabii yetim çocukları, öksüz çocuklarına karşı Peygamber Efendimiz ne olmuştu? Daha duyarlı olmuştu değil mi sevgili öğrencilerim? Devam edelim hemen. Evet. Hılful Fudul topluluğuna katılması. Bu neydi sevgili öğrencilerim? Erdemliler topluluğu değil mi diğer adı? Evet, şöyle yazalım. Erdemliler topluluğu. Diğer adı buydu. Peygamber Efendimizin hangi ahlaki özellikleri Erdemliler topluluğuna katılması? Evet, Hılful Fudul topluluğuna katılması adalet, dürüstlük ve toplumsal adalet gibi ahlaki özelliklerini gösterir. Bu topluluk zayıf ve mazlumların haklarını korumaya, bakın az önce kendi anne babasız kaldığında nasıl korumaya kendisine ihtiyacı olduysa Peygamber Efendimiz'e nasıl diğer insanlara karşı bunu yapıyor. Hazreti Muhammed'in bu topluluğa katılması onun toplumsal adalet ve insani değerli olan bağlılığını vurgular. Bu olay onun toplumsal sorumluluk bilincini ve vicdanını ön plana çıkarır. Bakın buradan iki cümle alacaksınız sevgili öğrenciler. Burada birbirlerinin tekrarına benzeyen cümleler var. Hepsini almıyorsunuz. Sonra uzun diye şikayet ediyorsunuz. Mesela burada ne yapabilirsiniz? Adalet, dürüstlük ve toplumsal adalet gibi ahlak özelliğini gösterir. Son cümleyi de eklersiniz. Bu olay onun toplumsal sorumluluk bilincini ve vicdanını ön plana çıkarır deyip alabilirsiniz. Aradaki hepsini yazmak zorunda değilsiniz. Devam ediyorum hızlıca. Evet, başka şurada var bir sorumuz. Peygamberimizin kendisinin üzerinde emeği olan büyüklerine karşı davranışlar onun hangi ahlaki özelliklerine sahip olduğunu gösterir diye söylüyor. Sınıfta görüşün, tartışın. Peygamberimizin kendisinin üzerinde emeği olan büyüklerine karşı saygı ve minnet duygularını göstermesi onun ahlaki olarak örnek bir şahsiyete sahip olduğunu gösterir. Bu davranış Hazreti Muhammed'in şükür, tevazu, bakın kendilerine karşı e, Faydası olanlara onun da faydalı olması, kendisine emek verenlere onun da hizmetlerinde bulunması, evet, e, iyiliklerine karşı şükrettiğini gösterir. Alçak gönüllü, tevazu olduğunu gösterir ve ahlaki erdemlere bağlılığını gösterir, yansıtır. Devam ediyorum. Peygamberimizin çocukluk ve gençlik yıllarında erdemli davranışlarıyla kendi davranışlarınızı karşılaştırınız. Onun güzel ahlakıyla sizin davranışlarınız arasında ne gibi benzerlikler ve farklılıklar vardır diye soruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukluk ve gençlik yıllarındaki erdemli davranışları sabır, dürüstlük, yardımseverlik gibi ahlaki değerleri öne çıkarırken benzer şekilde güzel ahlakı benimsemeye teşvik eder. Ancak onun ahlaki yönüne tam olarak yarışmak için daha çok çalışmalı ve benzer davranışları daha sıkı bir şekilde hayata geçirmeliyiz. Mesela ne olmalı? Edepli olmalı. Ne olmalı? Sabırlı olmalı. Ne olmalı? Dürüst olmalı. Ne olmalı? Adaletli olmalı. Yani bunların hepsini merhametli olmalıyız mesela, değil mi? Bunları kendi yaşantımızda hayata geçirmeliyiz. Hazreti Muhammed hangi yılda peygamber olmuştur? Onun peygamberlik hayatının kaç yılı Mekke'de, kaç yılı Medine'de geçmiştir? Evet, Peygamber Efendimiz değil mi? Ee, Hira Nur mağarasında, evet, ne oluyor? Hicri takvime göre altı yüz on yılında peygamberlik görevi gelmiş. Peygamberlik hayatı yirmi üç sene sürüyor. Uzatmamak için kısa kısa yazdım. İlk on üç yılı Mekke'de, son on yılı da Medine'de geçmiştir. yirmi üç yıl peygamberlik yapmıştır diye isteyenler ekleyebilirler. Evet. Müddessir suresinin ilk beş e, ayetinden e, bahsediyoruz şimdi. Neler istiyor bizden Hazreti Muhammed'den diye söylüyor. Burada Cenab-ı Hak aslında direkt Peygamber Efendimiz'e değil, tüm insanlığa sesleniyor aslında. Evet, ey örtüsüne bürünen diye bakın ayet-i kerimenin birincisi bu. Kalk ve insanlığı uyar, bakın uyar demiş sadece. Sadece Rabbinin büyüklüğünü dile getir. Elbiseni temiz tut. Her türlü pislikten uzak dur diye söylüyor sevgili öğrencim. Ayeti mealiyle e, Türkçe bir şekilde kolayca, basitçe e, yazmaya çalıştım. Diyanet İşleri'nin e, bir e, meali sevgili öğrencilerim. Zaten her şey burada açık bir şekilde yazıyor. Evet, bir dünya haritasından Habeşistan'ın yerini belirlemeye çalışınız demiş. E, bunu tabii sizler e, sevgili öğrencilerim, ben buraya yazsam da e, buradan haritayı aktaramazsınız. Onun için lütfen bir harita alıp e, oradan Habeşistan'ın yerini bulmaya çalışalım. Evet, Mekkeli müşrikler bir elçi göstererek Habeşistan kralından ülkesine gelen Müslümanları geri göndermesi istediler. Ancak kral onların bu isteğini kabul etmedi. Sizce Habeşistan kralı Mekkeli müşriklerin isteğini niçin kabul etmemiş olabilir? Evet, bilgi alarak diyor tartışma ortamı oluşturun diye söylemiş. Şimdi sevgili öğrencilerim, adaletli yapısından dolayı kabul etmiyor. Zaten Habeşistan kralı adaletiyle tanınan bir kral. Peygamberimiz de bu özelliğinden dolayı zaten ilk olarak oraya hicreti gönderiyor. Çünkü size adaletsizlik yapmaz, haksızlık yapmaz diyerek. Adaletli kral Müslümanları dinlemiş ve kendi kitaplarında yazan gelecek olan peygamberin bu peygamber olduğunu anlamıştır. Bu yüzden onları geri göndermemiştir. Yani bu bilgiyi de öğretmenimizden aldığımızı ekleyebiliriz. Devam ediyorum.
Evet, buradan sonrasında sevgilerle bir sonraki e, derste yapalım inşallah. E, biraz çok olacak. Hemen arkasından da inşallah bu sayfaları hazırlayacağım. Burada e, bitirelim sevgili öğrencilerim. Sayfa e, seksen beşten sonrasını bir sonraki dersimde inşallah devam edelim. E, kendinize çok çok iyi bakın. İstediğiniz dersler varsa sevgili öğrencilerim bize yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.